Herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere son zamanlarda transfer borsası inanılmaz bir şekilde yükseldi. Bazı büyük kulüpler 18-19 yaşındaki genç futbolculara 40-50 milyon euro bedel öder hale geldiler. Hatta bazı yıldız futbolcuların bedelleri 200 milyon euroyu geçti. Biz de düşündük ki futbol tarihine damga vurmuş eski yıldız futbolcular eğer günümüzde futbol oynasaydı bonservis bedelleri ne kadar olurdu? Şu anki transfer olmuş futbolcular üzerinden kendi futbol bilgilerimizle bir kıyaslama yaparak bir bedel listesi çıkardık. Bu listeyi sizlerle paylaşacağız. Hadi başlayalım. İlk futbolcumuz Fabio Cannavaro. İtalyan savunmacı sert ve hırslı futboluyla biliniyor. İtalya'nın 2006 yılındaki Dünya Kupası'nı kazanmasında büyük rol oynamıştır. En yüksek piyasa değerine 2007 yılında Juventus'tan Real Madrid'e 15 milyon euro karşılığında transfer olarak ulaşmıştır. Şu an aynı mevkide oynayan Bonucci'nin 40 milyon euro karşılığında Milan'a transfer olduğunu düşünürsek bu bedel Cannavaro için 50 milyon euro olurdu. Sıradaki futbolcumuz Oliver Kahn. Alman milli takım ve Bayern Münih formalarıyla efsaneleşmiştir. Güçlü ve sağlam fiziğiyle dikkat çekmiştir. Birebir pozisyonlarda kaleyi tamamen kapatmasıyla biliniyor. En yüksek piyasa değerine 2004 yılında 14 milyon euro ile ulaşmıştır. Günümüzde De Gea ve Courtois'ın 40 milyon euro ettiğini düşünürsek Oliver Kahn için 60 milyon euro verilirdi. Sıradaki futbolcumuz Alessandro Del Piero. Juventus'un ve İtalya'nın en büyük efsanelerinden biridir. Forvet arkası ve 10 numara mevkiinde oynamaktadır. 2006 yılında şike davası sonucu küme düşen Juventus'u Buffon ve Nedved'le beraber terk etmeyerek adamlık örneği göstermiştir. En kuvvetli özelliği sert ve ani şutlarıdır. En yüksek piyasa değeri 22 milyon eurodur. Bu değere 2004 yılında Juventus formasıyla ulaşmıştır. 2 sene önce Kevin De Bruyne'ün 65 milyon euro karşılığında Manchester City'ye transfer olduğunu düşünürsek Del Piero'nun şu anki değerinin 110 milyon eurodan fazla olacağı kesindir. Sıradaki oyuncumuz Ruud van Nistelrooy. Manchester United'deki gösterdiği performans ile kendisini kanıtlamıştır. Direkt santrafor mevkinde oynayan Hollandalı futbolcunun en büyük özelliği sürati ve gol vuruş özelliğidir. En yüksek piyasa değerine 2006 yılında 32 milyon euro karşılığında Manchester United'dan Real Madrid transfer olarak ulaşmıştır. Şu an Higuain'in 90 milyon euro karşılığında Juventus'a transfer olduğunu düşünürsek bu bedel Van Nistelrooy için 120 milyon euro olmalıdır. Sıradaki futbolcumuz David Beckham. İngiltere milli takımı ve Manchester United'ın kırmızı formasıyla efsaneleşmiştir. Nokta pas özelliği ve lazer güdümlü şutlarıyla bilinmektedir. Bu demek oluyor ki düşündüğü herhangi bir yere topu atabilmektedir. En yüksek piyasa değeri olan 40 milyon euroya 2004 yılında Manchester United'dan Real Madrid'e transfer olarak ulaşmıştır. Şu an bu tarz orta saha ve kanat mevkinde oynayan futbolcular için 70-80 milyon euro veriliyor. Eğer David Beckham şu an aktif olarak futbol oynasaydı bu değer 140 milyon euro olurdu. Sıradaki futbolcumuz Andrea Pirlo. İtalya'nın maestro lakaplı futbolcusudur. Saha içinde bir orkestra şefi gibi oyunu yönlendirdiği için bu şekilde ünlenmiştir. Mükemmel bir isabetli pas ve şut ortalamasına sahiptir. Öyle ki bazı maçlarda bir kere bile pas hatası yapmamıştır. En yüksek piyasa değeri olan 36 milyon euroya Milan formasıyla 2008 yılında ulaşmıştır. Günümüzde bu tarz oyunu kuran ve yönlendiren futbolcu sayısı çok az olduğu için değerleri 120 milyon euroyu bulmuştur.
Bu sebeple 25 yaşındaki bir Pirlo şu an 150 milyon euro ederdi. Sıradaki futbolcumuz Thierry Henry. Fransa'nın yetiştirdiği en büyük forvet oyuncularından biridir. Mükemmel bir ayak içi şut özelliği ve hıza sahiptir. Bunun yanında inanılmaz bir teknik kapasitesi vardır. Günümüzde hala Henry tarzı bir forvet bulunmamaktadır. En yüksek piyasa değerine 2007 yılında 58 milyon euro bedelle Arsenal'dan Barcelona'ya transfer olarak ulaşmıştır. Şu an piyasadaki forvet kıtlığına bakarsak 25 yaşındaki bir Henry 200 milyon euro ederdi. Sıradaki futbolcumuz Ronaldinho. Herkesin bildiği gibi dünyaya gelmiş en sıra dışı futbolculardan biridir. Olağanüstü bir teknik kapasiteye sahiptir. Dar alanda inanılmaz çalımları ve mükemmel bilek hareketleriyle ünlüdür. 10 numara ve forvet arkası mevkilerinde oynamaktadır. 80 milyon euroluk en yüksek bonservis bedeline 2007 yılında Barcelona formasıyla ulaşmıştır. Günümüzde bu ayardaki futbolculara 150 milyon eurodan fazla bedel biçilmektedir. Bu yüzden şu anda 25 yaşındaki bir Ronaldinho'ya 220 milyon euro karşılığında sahip olabilirsiniz. Sıradaki futbolcumuz Luis Figo. Portekiz'in dünya futboluna armağan ettiği en büyük futbolculardan biridir. Mesafe tanımayan isabetli sert şutları ve oyunu okuma becerisi başlıca özelliklerindendir. Tam donanımlı bir futbolcu olup orta sahanın her mevkisinde oynayabilmektedir. Kariyerinde hem Real Madrid hem de Barcelona forması giymiş nadir oyunculardandır. En yüksek piyasa değerine 2000 yılında 60 milyon euro karşılığında Barcelona'dan Real Madrid'e transfer olarak ulaşmıştır. Günümüzde bu tarz futbolcular için 150-180 milyon euro verilmektedir. Bu yüzden 25 yaşındaki bir Luis Figo 220 milyon euro ederdi. Sıradaki futbolcumuz Luis Ronaldo. Tam adı Luis Nazario de Lima. Namı diğer fenomen Ronaldo. Dünyaya gelmiş en teknik oyunculardan biridir. Ronaldinho'nun futbol dünyasına tanıttığı birçok hareketin patenti Luis Ronaldo'ya aittir. Direkt santrafor mevkiinde oynamaktadır. Kariyerinde çok ağır sakatlıklar geçirmiş olmasına rağmen gol ortalaması oldukça yüksek bir futbolcudur. En büyük özelliği bitiriciliği ve rakiplerine acımasızca bacak arası atması olmuştur. En yüksek piyasa değeri olan 54 milyon euroya 2004 yılında Inter'den Real Madrid'e transfer olarak ulaşmıştır. Bu tarz bir golcünün dünyaya bir daha geleceği düşünülmemektedir. O yüzden şu anda 25 yaşındaki bir Luis Ronaldo'ya 270 milyon euro verilirdi. Sıradaki futbolcumuz Zinedine Zidane. Cezayir asıllı eski Fransız futbolcunun en büyük özelliği büyük turnuvalarda ve maçlarda gösterdiği performans olmuştur. 10 numara ve oyun kurucu mevkinde oynayan Zidane sıra dışı bir teknik kapasite ve oyun zekasına sahiptir. Yumuşak ve çabuk ayak bilekleri sayesinde çok rahat bir şekilde çalım atmasıyla biliniyor. Oyunu okuma becerisi o kadar yüksektir ki bazı antrenörler maç öncesi ona danışmaktaydı. En yüksek piyasa değerine 2001 yılında Juventus'tan Real Madrid'e transfer olarak o dönem için çok astronomik bir bedel olan 73 milyon euro karşılığına ulaşmıştır. Hala Zidane tarzı zeki ve teknik bir orta saha oyuncusu yoktur. Bu yüzden günümüzde 25 yaşındaki bir Zidane en az 300 milyon euro ederdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğe saygı olarak beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.